Çok gururlu, çok güzel bir gün. Uzun zamandır görüşüyorduk zaten. Ee, hem Çekmeköy Belediyesi hem Tolga Bey'le. Sonunda artık anons edebileceğiz. Heyecanlı bir oluşumun bir parçası olabilmek çok güzel bir şey benim için yani. Halk kendi marşını yazıyor zaten biliyorsun konsept. O yüzden bir an önce ellerini çabuk tutsunlar, bir yüzyıl daha beklemek zorunda kalmasınlar. Kalplerinden geçen duyguları hemen kağıda döksünler ve bize yollasınlar. Hepsine çok inanıyoruz. Bir şey beni çekerse o duygu, oradan böyle hani bir e, müzik öğretmeni gibi şey yapmayacağım yani. Bu olmamış, şu olmamış değil. Böyle buradan çarparsa, aynen abi, o duygu bana tüylerim diken diken olursa tamamdır benim için yani. Vallahi taktik maktik yok. Bam bam güm güm. Vatan millet Sakarya. Ben de öyle bakacağım. Burada tabii şu da önemli. Açıklandıktan sonra milletimizin de sahiplenmesi ve doğru şeyi seçtiğimize inanması lazım abi. O zor bir sorumluluk. Eleştiri olacaktır yine her zamanki gibi. Ama zaten hayatımız öyle geçiyor. Şimdi on yedi kişiyiz. Genç nesili ben temsil edeceğim. O çok güzel bir duygu benim için ama e, büyüklerim var, çok saygı duyduğum insanlar var. Yani aramızda neye dikkat edeceğimizi bilmiyorum. Ayrı ayrı önce ön eleme yapacağız ama sonra büyük finalde vallahi bilmiyorum, inşallah jüri birbirinden soğumaz yani, aynı fikirde olur. Abi heyecanlıyım yani inşallah. Ben Türk milletine çok güveniyorum biliyorsun. Biz zaten hep böyle milli duyguları yüksek bir halkız. O yüzden çok güzel şeyler çıkacak. Zorlanacağız ama şu güzel ki yüz eser kalacak biliyorsun finale. Ve o yüz eserin her biri çok değerli olacak. Ben Türk halkına güveniyorum, buradan söyleyeyim. Ee, hepsi benden daha iyi yazacak.